Bakanlıklarımızın değerli yöneticileri, işçi işveren konfederasyonlarımızın değerli temsilcileri, odalarımızın değerli temsilcileri, Ulusal İstihdam Stratejisi birinci İzleme ve Değerlendirme Kurulu toplantısına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere son yıllarda bütün dünyada ortaya çıkan ekonomik krizler istihdamı ve iş gücü piyasalarını olumsuz etkiledi. Dolayısıyla bu olumsuz etkilerden kurtulabilmek için bir ulusal istihdam stratejisinin hazırlanması gereği doğdu. Bakanlığımız iki bin dokuz yılında tüm kamu kurum ve kuruluşlarının ve sivil toplum kuruluşlarının görüşünü alarak bir ulusal istihdam stratejisi hazırlamaya başladı. Bunu geçtiğimiz aylarda Mayıs iki bin on beşte resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Ulusal istihdam stratejimizin hayata geçirilmesi için, uygulamanın takip edilebilmesi için İzleme ve Değerlendirme Kurulu oluşturuldu. Bu kurul senede iki defa toplanacak ve e, stratejinin uygulamasını takip edecek. Bu kurulu sizler oluşturuyorsunuz. Şüphesiz sizlerin fikirleri çok önemli. Ekonomik büyümenin istihdama ve iş gücü piyasasında oluşan olumsuzlukları kurtarmada yardımcı olmak amacıyla bu kurulun çalışmaları son derece önemli. Bu kurulun birinci toplantısının başarılı geçmesini temenni ediyorum. Ulusal İstihdam Stratejisi de e, dört temel, politika temel ekseni bulunmakta ve yedi sektörden oluşmaktadır. Şüphesiz Ulusal İstihdam Stratejimiz, Stratejimizin e, temel hedefleri bulunmakta. Bazıları şunlar: istihdamın iki bin yirmi üç yılında yüzde elli beşe çıkartılması, yine işsizliğin iki bin yirmi üç yılına kadar yüzde beşe düşürülmesi, tarım dışı sektörde kayıt dışının yüzde on beşten altına indirilmesi şüphesiz bunu istihdam stratejimizin hedeflerinden. Ulusal İstihdam Stratejimizin hazırlanması, koordinasyonu Çalışma Genel Müdürlüğümüz tarafından koordine edilmekte. Şimdi bu yapılan çalışmalar, bugüne kadar bu yapılan çalışmalar hakkında Genel Müdür Ali Kemal Bey şimdi bizlere bir sunum yapacak. Ondan sonra bu temel eksenler üzerinde arkadaşlarımız ayrıca sunum yapacak ve onlar hakkında sizin görüşlerinize başvuracağız. Ben tekrar sizlere hoş geldiniz diyor. Toplantının başarılı geçmesini temenni ediyorum.